Evet, gelelim dolaşımla ilgili biraz soru çözmeye. Yukarıdakilerden hangileri kalp atış hızını arttırıcı yönde etki yapar? Şöyle iki tane azaltan yönde iki tane faktörüm vardı. Bu çok önemliydi. Neydi onlar? Şunu gösteriyordum ve vagus siniri ters çeviriyorduk hani. O da A asetilkolin. O zaman kalp atışını arttırıcı yönde etki yapan vagus sinir uyarılması azaltmada, asetilkolinin kanda artması azalmada, kandaki CO2 miktarının artması kalp atışını hızlandıran bir faktördür. Bu da pH'ı etkiliyor. CO2 asittir. CO2 artarsa asitlik artar. Asitlik artarsa pH da azalır. Kanın pH'ın düşmesi doğru. Yani 3 ve 4. Vücutta kirlenen kanın kalbe gelip akciğerlerde temizlendikten sonra tekrar kalpten vücuda yayılana kadar kalbe giriş ve çıkış damarlarını istiyor. Şimdi kalbi ben 4'e böldüm. Akciğerlerimde kan temizleniyor. Diyor ki vücutta kirlenen kan kalbe gelip diyor. Kalbe nereye gelecek? Burası benim kalbimin sol tarafı, sağ tarafı, sağ kulakçığıma gelecek. Nereden gelir? Alt ana toplar ya da üst ana toplardan gelir. O zaman bakıyorum alt ve üst ana toplar var. Daha sonra gönderilmek üzere aşağı indi. Buradan nasıl gidecek? Akciğer atar damarı ile gidecek. Akciğer atar damarı, atar damar, atar damar. Akciğer atar damarı ile akciğerime gitti, temizlendi. Akciğer toplar damarı ile sol kulakçığıma geldi. Akciğer toplar damarı, akciğer toplar damarı. Peki daha sonra buradaki temiz kan aşağı indi. Buradan da neyle gidecek? Aortla bütün vücuduma gidecek. O zaman eleme usulü gidersek Bursa olur. Hızlı koşan bir insanda olaylardan hangileri dokulara giden oksijen miktarını doğrudan arttırır? Dokulara daha fazla oksijen gitmesinin sebep. Sen koşuyorsun, benim dokularıma nasıl oksijen daha fazla gider? Hangi olaylardan sonra da daha fazla gider? 1. Kalp atışın artar değil mi? Yani kalp atışının artması son dolaşımının hızlanması demek. Pardon, kalp atışının artması. Sonra kalp atışı daha çok kanı pompalamak demek. Kanın akış hızını da arttıracak mı? Evet. Yani senin daha çok koşman dokulara daha fazla oksijen taşımasının birinci görevi. Kalp atış hızını artırır, sonra da dolaşımın hızlanır diyeceğim.
Asansörde uzun süre kapalı kalmış ve korkmuş bir insan. Ne sentezlenir onun kanında? Adrenalin. Kalp atış hızını arttırır mı adrenalin? Evet. Adrenalin miktarı artar. Evet. Plazmadaki asetilkolin miktarı. Şimdi uzun süre kapalı kalmış ve korkmuş bir insanın kalp atış hızı ne olacaktır? Artacaktır. Peki asetilkolin miktarı ne olur? Kalbin atış hızını artırıyorsa asetilkolinimin azalması gerekiyor. Birim zamanda taşınan CO2 miktarı. Kalp daha fazla çarptığı için dolaşım daha fazla da hızlandığından dolayı kandaki CO2 miktarı da artar mı? Evet, artar. O zaman da Edirne diyeceğim. İnsanda kalbin çalışma sırasında kulakçıklar sistol durumuna geçerken sistol neydi? Kasılma. Kulakçıklarım sistol durumuna geçerken meydana gelen olaylarla ilgili hangileri doğrudur? Şimdi kasılma sistol, gevşeme diastoldü. Yine kalbimi çiziyorum. Burası sol, burası da sağ tarafım. Üstteki taraflarım kulakçıklarımdı. Alttakiler ise karıncıklarımı oluşturuyor. Kulakçıklar kasılma durumundayken, yani ben kulakçıkları kasıyorum. Kulakçık kasları kasılır mı? Evet. Karıncık kasları gevşer mi? Ben kulakçıklarımı kasıyorsam karıncıklarım neydi? Bununla zıt çalışıyordu. Karıncıklarımın gevşemesi gerekiyordu. Doğru. Kan kulakçıklardan karıncıklara iner. Ben kulakçıklarımı kasıp karıncığımı gevşetiyorsam bunun kasılması kanı nereye göndermesi demek? Karıncığa. Çünkü karıncığım gevşedi ve karıncığım kan ile doldu. Doğru mudur? Evet. Kan karıncıklardan atar damarlara geçer. Karıncıklardan atar damarlara geçebilmesi için bunların kasılması lazım. Ama karıncıklarım gevşedi ki o zaman atar damarlara geçemez. Yani Denizli. Kalbi çevreleyen tabakaların bazı özellikleri şunlardır. Ve eşleştirme istiyor benden. Kalbin en dıştaki tabaka neydi? Dış, üst. Yani eşleştirme yapmak gerekirse 3 tabakam vardı. Şöyleydi. Perikard, miyokard ve endokard. Şimdi peri üst demek de en dıştaki tabaka perikardsa perikard diyeceğiz. Kalp kası bağ dokunun fibrileriyle bir arada bulunur. Kastan bahsediyor. O zaman geriye hangisi kalır? Miyokard. En içteki tabaka endo. Endo iç demek, içerisi demek. Endo.
Evet, gelelim. Büyük kan dolaşımı sırasında kan kalpten çıktıktan sonra hangi sırayla geçer? Büyük kan dolaşımında kan nereden çıkacaktır? Aortla karıncımdan çıktı. Nereye gidecek? Hangi dokumdan bahsediyor? Böbrek. Demek ki böbreğime gitti. Hangi damarla? Böbrek atar damarı. Atıyor. Neyi atıyor? Kanı atıyor. Nereye atıyor? Böbreğe atıyor. Böbrek atar damarı ile böbreğe gitti. Yani birle gitti. Sonra böbrekte kirlendi. Böbrekten çıkıp kalbe gelecek. Hangi damarla gelir? Böbrek toplar damarı. Bak topluyor, kalbe geliyor. Böbrek toplar damarı ile kalbe gelecek. Ama böbrek toplar damarına da başka damarlar birleşerek neyi oluşturacak? Böbreğin benim vücudumun altında kaldığı için, yani pardon kalbimin alt hizasında kaldığı için alt ana toplar damara bağlanır. Ve ana toplar da nereye gelecek? Kalbimin sağ kulakçığına gelecek. O zaman 1, 2, 3 mü oldu? Evet. Bu konuları görmedik. O yüzden geçiyorum. Uzun süredir deniz kenarında yaşayan bir insanın Ilgazlığındaki tatil köyünde bir ay kalması sonucu kanındaki al yuvar sayısı değişimi ne ile gösterilir? Eğer bir kişi deniz seviyesinden yüksek yerde yaşamaya başlarsa uzun bir süre orada yükseklerde oksijenin basıncı düşer. Yani oksijen miktarı azalır. Benim dokularımın oksijene ihtiyacını karşılayabilmem için ne olacak peki? Al yuvar sayımın artması lazım ki daha fazla dışarıdan oksijeni alsın, taşısın, benim hücrelerime oksijeni götürsün. O zaman ne olması lazım? Al yuvar sayısının gittikçe artma gösteren A şıkkı doğrudur diyeceğim. İnsanda kırmızı kemik iliğinde üretilerek kan dolaşımına geçen tüm hücrelerin, yani akyuvar, alyuvar, trombositlerden bahsediyor. Hangileri için ortaktır? Bölünerek sayısını arttırma. Benim alyuvarım çekirdeği olmadığı için bölünür mü? Hayır. O zaman bütün hücreler için ortak mı? Değil. Hemoglobin taşıma. Hemoglobin alyuvar hücrelerimde taşınıyordu. Hepsi için ortak mı? Değil. Kandan difüzyon ile madde alma. Madde alınımı difüzyon ile gerçekleşir. Tüm canlılar, tüm hücreler için ortaktır diyeceğim. Toplar damarlarda bulunan özelliklerden hangileri sadece diyor, bakın sadece, bunlar zaten toplar damarın özelliği. Sadece alt taraftan kalbe taşıyan toplar damar için geçerli. Tek tabakalı zaten toplar damarın özelliğidir. Tek tabakalı, elastik lif içermesi, düz kas içermesi ama tek yönlü kapakçık bulunması. Ben size ne demiştim? Toplar damarlar. Kalbimin bir aşağısından gelen toplar damarlar vardı. Kalbimin bir de üst kısmından gelen. Yer çekimi nereye doğruydu? Aşağıya doğruydu. Kanın burada yukarıya doğru, burada aşağıya doğru. Yer çekiminin hangi tarafta olumlu etkisi vardı? Üst toplar damar için. Alt ana toplar damarda yer çekiminin zıt etkisi vardı. Yani kan yukarıya çıkmak istiyor ama yer çekimi onu aşağıya indirmeye çalışıyor. Geriye dönmeyi önleyen nelerim vardı benim? Kapakçıklarım. İşte o kapakçıklar sadece vücudumun alt tarafındaki toplar damarlara aittir diyeceğim. Hangisi dolaşım sistemi rahatsızlığı değildir? Varis kapakçıkların bozulmasıyla bacaklarda oluşan durumdur. Koroner damar yetmezliği, kalpteki kılcal damarlara koroner demiştik. Kalp krizi zaten dolaşımla alakalı. Kangren dokularıma yeterli miktarda kanın gidememesi sonucunda morarma meydana gelmesi. Ürtiker arkadaş, ürtiker deri hastalığıdır. Kaşınma durumunda ortaya çıkan kızarıklıktır. Yani deriyle alakalı bir hastalıktır diyeceğim. Yani Edirne diyorum.